Gedson Fernandes'i elinden kaçıran Galatasaray, ön libero adayını yine Portekiz'de buldu. Transferini çok istediği Gedson Fernandes'i ezeli rakibine kaptıran Cimbom, Portekizli futbolcuyu oldukça andıran bir ismi kadrosuna katıyor. Gedson Fernandes elden kaçmıştı. iki bin yirmi ila yirmi bir sezonunun ara transfer döneminde altı aylığına Galatasaray'a kiralanan Gedson Fernandes sergilediği performansla büyük beğeni kazanmıştı. Dönemin teknik direktörü Fatih Terim, Gedson Fernandes'i bir sezon daha kiralamak için girişimlerde bulunmuş ancak anlaşma sağlanamamıştı. Burak Elmas büyük bir hüsran yaşamıştı. Benfica, Gedson Fernandes'i bonservisiyle göndermeye razı olunca Galatasaray bir kez daha atağa kalkmıştı. Burak Elmas döneminde Portekizli yıldız için girişimlerde bulunulmuş ancak transferde büyük bir hüsran yaşanmıştı. dört yıl boyunca Beşiktaş forması giyecek Galatasaray, Gedson Fernandes'i ezeli rakibi Beşiktaş'a kaptırmış ve yirmi üç yaşındaki ön libero Çaykur Rizespor'a yarım sezonluğuna kiralanmıştı. Gedson Fernandes iki bin yirmi iki ila yirmi üç sezonundan itibaren dört yıl boyunca Beşiktaş forması giyecek Galatasaray'a yeni Gedson Fernandes. Öte yandan Galatasaray, yeni Gedson Fernandes'ini yine Portekiz'de buldu. Cimbom, Benfica'dan Florentino'yu istiyor. Fiziksel özellikleri ve oyun yapısıyla Gedson Fernandes'i andıran futbolcu için yapılan görüşmeler de olumlu ilerliyor. Birbirlerinin kopyası boyları ve yaşları aynı olan Gedson Fernandes ve Florentino'nun fiziksel özellikleri de birbirine oldukça benziyor. Galatasaray transferi bitirerek Gedson'da yaşadığı hezimeti unutturmak istiyor. Cimbom'un Rui Costa ile iyi ilişkileri transferin önünü açıyor. Karışık Spor T V.